Varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur zaman içinde uzak bir ülkede Keloğlan ve annesi yaşarmış. Annesi onu çok sever. Keloğlum, keleş oğlum, canımın içi oğlum, büyü de anana bak, anan yaşlanıyor a oğlum.
Canım anam, Keloğlan batayım.
Sakın ha evden dışarı çıkma, kırmızı taşla maşla oynama. Sonra yel alır seni oradan anam diye ağlama.
Tamam anne, hiçbir yere gitmem.
Keloğlan, keleş oğlan, neden bu telaş oğlan? Annen sana kal dedi ama sen gel geç oğlan.
Key, sen nasıl konuşuyorsun? Kerbasım kerbasım.
Kırmızı taşa bak, hemen olduğun yerden kalk. Prenses bul çabuk, oradan uzaklaş. Oğlan evden çıkmış, saatlerce yürümüş yürümüş, bir süre sonra kaybolduğunu anlamış. Kaybolmuş ama sanki başka bir ülkeye gelmiş gibiymiş. Her yerde kırmızı taşlar varmış. Taşlara doğru eğilip dokunmaya çalışırken taşlar kaçmaya başlıyormuş. Keloğlan onları kovalamış. Annesinin söylediği o rüzgar Keloğlan almış. Keloğlan bu zehir gibi karanlık içinde ne yapacağını bilmez halde duru, duruyorken bir kuş uçmuş havaya doğru. Bu kuş Keloğlan'ın yanına gelen küçük kuşun ta kendisiymiş. Keloğlan'a kanadını birine uzatmış. Keloğlan tam tanı, kanadı tutuyormuş ki kuş ona elini kırmızı bir "Benim başıma ne haller açtın? Senin yüzünden nelere geldim ben? Anamı nasıl bulacağım? Söyle bana, köyüme nasıl döneceğim?" diye bağırmaya başlamış. Taş kuşun kafasına çarpmış. Çarpar çarpmaz etrafı kırmızı taşlar yağmaya başlamış. Kırmızı taş güzeller güzeli bir prenses olmuş. Keloğlan bu prensesle kırk gün kırk gece düğün yapmış ve köyüne dönmüş.